Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Hilal.
Ben Emre.
Hilal ve Emre bizim kardeş kanallarımızdan ListeList ekibinden arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk. <laughs>
ListeList'in linkini aşağıda açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Arkadaşlar bugün Hilal ve Emre ile bir yarışma yapacağım. Biraz garip bir yarışma. Biliyorsunuz Face Blend adlı bir uygulama var. Bu uygulama iki insanın suratlarını birbirine karıştırıyor. İki fotoğrafta birbirine karıştırıyor. Şimdi biz bazı ünlülerin suratlarını birbirine karıştırdık ve iki ünlünün suratı bir resimde. Onlar da bu ünlüleri tanımaya çalışacaklar. Bakalım başarabilecekler mi? Bazı sorular var gerçekten çok zor, bazıları da çok kolay. Ben ikinize de güveniyorum. Bana bol bol içireceksiniz. Önümüzde butonlar var. Butona basıyoruz. Önce basan cevap veriyor. Eğer ikiniz de aynı anda basar, doğru cevapları, doğru kişileri bilirseniz o zaman da ben içiyorum. Bu arada ne içiyorum onu söylemeyi unuttum. Burada bizim izleyicilerimizin yakından tanıdığı sirke var. Halis mulis elma sirkesi. Güzel böyle bol ekşili bir sirke. Bakalım kim daha çok sirke içecek? Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl olur? Bulabilecek miyiz acaba?
Çok tatlı oldu bence şu anda. Sirkeye açım yani.
Evet, yani özellikle hani yanında salata olsa belki.
<laughs> Tabii.
Hazırsak ilk fotoğrafı gösteriyorum. Şöyle ellerimizi hazır tutalım butonların üzerinde.
Tamam.
Tanıdığımız anda bastıktan sonra hemen cevap vereceğiz. bir, iki, üç.
Ee, Ajdar ve Seda Sayan. Doğru mu?
Senden de cevap alalım.
En ufak bir fikrim yok. Öndeki yıldız yok ya. Yıldız Tilbe mi o? Evet.
Bir kere daha söyleyebilirim. Ajdar ve Yıldız Tilbe.
<laughs> Hayır.
Aa, hadi bunu sayalım madem. Ee, arkadakini nasıl tanımadın ya? Ajdar bayağı.
Bunu ben
Hani ben saç saç tıraşından tanıdım arkadaşı.
<laughs> Saçlardan.
Önce şöyle göstereyim. Arkadaş bu Ajdar. Bu da Yıldız Tilbe.
Ben bildim değil mi?
Ay, Yıldız Tilbe'yi de ben bildim.
Yani iki...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi Ajdar'ı sen, Yıldız Tilbe'yi o bildi. O zaman ne yapalım?
Yani.
Bu seferlik ben içeyim. İkinize de birer tane içirmek lazımdı ama neyse.
Afiyet olsun. <laughs>
Şöyle. O güzel ağır ağır kokuyor.
Oh.
Ben hiç seyreltmeyeceğim. Misafirlerim için getirdim buradaki suyu. Oh.
Yarasın. <laughs>
Güzel. Evet, ikinci soruyla devam edelim o zaman. Hazırsak ben değilim ama. Evet, hemen geçiyorum. bir, iki, üç.
Acun Tarkan.
Oo.
Woohoo! Tebrik ediyoruz Hilal'i. Hilal'e buradan bir puan yazıyoruz. Şu anda bir sıfır. Sizi ikili seyrelteyim böyle şimdi. Misafir gelmiş.
Abi ben hem kokusundan nefret ediyorum hem de tadından. Bakalım direkt içince ne olacak?
Şöyle. Az sulu.
Afiyet olsun Emreciğim.
Oh.
Oh.
Oh güzel güzel. Güzel bu ama böyle sulu salata kıvamında, sulu olunca.
Evet.
Evet, hemen üçüncü soruya devam ediyorum o zaman ben. bir, iki, üç. Bu biraz sıkıntılı bir şey.
Oo.
Hülya Avşar, Cem Yılmaz.
Oh.
Oo, seni tebrik ediyorum. Ben bununla gerçekten çok problem yaşadım.
<laughs> Oh.
Ne arkadakini ne öndekini bilemedim.
Abi, <laughs> Hülya, Av- Hülya Avşar'ı nereden anladı ya?
Nasıl? Ya hadi saçlar falan filan bilindik bir poz da.
<laughs>
Cem Yılmaz'ı nasıl anladın ya?
Evet.
Direkt gözlerden belli yani, değil mi?
<laughs> Ya yok.
Ya işte
Net.
Abi hiç tarzı değil Cem Yılmaz'ın.
şeye falan benziyor. Daha böyle dizi oyuncularına falan benziyor da. Hülya Avşar'ın fotoğrafı zaten çok bildiğimiz bir e, pozu. Hep aynı pozu. Bu da Cem Yılmaz'ın Av Mevsimi filminden ifadesi, oldukça da sinirliymiş herhalde o sahnede.
Oo.
O zaman dördüncü soru kim? Aa bir dakika sana pardon cezayı vermeden hemen dördüncü soruya geçiyordum.
Ben ben bir daha ben içiyorum.
Şöyle bu sefer biraz daha bol sirkeli yapacağım. Gitgide arttıracağım oranı.
Bence seyretmeyelim bile yani. <laughs>
Evet şöyle az bir.
En sonunda herhalde full içeceğiz.
Gerçi sulu da bu hiç iyice hoşluğu böyle şey oluyor yani.
Oh.
Oh yarasın. Bundan sonra seyretmek yok o zaman.
Afiyet olsun.
Hilal'in fikrine uyuyoruz. Hazırsak dördüncü soruyla hemen devam ediyorum. Bir, iki, üç.
Abi.
Beyaz Kenan İmirzalıoğlu.
Yapacak bir şey yok ama çok uymuş.
<laughs> Ben bilmiştim gerçekten de yani ama <laughs>
Ama surat çok uymamış mı ya? Hani
Bayağı.
bayağı uymuş.
<laughs>
olmazmış da böyle tanısaymışız olmazmış da uymuş. O zaman sana seyreltilmemiş şöyle güzel bir bir şat.
Full çek abi. <laughs>
Oo.
Oo.
Burası bayağı sirke kokuyor arkadaşlar şu anda artık.
Oh.
Evet hemen beşinci soruya geçiyorum. Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir gelsin. Bu çok...
Fatih Terim ve kim o öndeki?
Arda Turan.
Ne oldu şimdi, kim içiyor, sen içiyorsun bence.
Ben içeceğim.
<laughs>
Bu ortaklaşa oldu. Aynı anda bastınız çünkü. Bu bana kaldı. Seyretmiyoruz değil mi?
Aynen. <laughs>
Şöyle güzel. Oh. Koklamak ister misiniz şöyle?
Afiyet olsun.
Böyle genize doğru yaktığı, evet genize doğru
İçten
Şu burundan şöyle gelir.
geniz yakması. Hilal iki soruda yardım ederek, diğer beş soruda da doğru cevabı vererek, diğer üç soruda da doğru cevabı vererek yarışmanın galibi oldu. Bu yarışmanın kaybedeni biz olduk. Ne yapalım, canımız sağ olsun. <laughs> Evet, tebrik ediyorum. O zaman biz birer bardak daha içelim şundan.
Bence de iç.
Böyle.
Oh, koklaya koklaya iç. <laughs>
Ben yarışmanın sunucusu olarak nasıl kaybediyorum onu da anlamadım. Oo, oh, iyi geldi.
Arkadaşlar hemen kapatmadan önce bu yarışmaya O H metre üzerinde bir puan verelim. Biliyorsunuz bizim bir O H metremiz var. Ne verirsiniz bu Face Blend'le değiştirilmiş suratlar yarışmasına?
Ben sekiz veriyorum. on üzerinden.
O zaman çok oha diyoruz. on üzerinden sekiz bizim çok oha'mıza denk geliyor.
Çok. <laughs>
Çok oha diyoruz. Bu arada şurada bir link çıktı. Şimdi sizin bir videonuzu gösteriyor. Evet. Hangi videonuz o? Şu anda gösterilen orada.
Ee, ilk iş gününde yaşanan durumlar.
Adlı videoya ulaşabilirsiniz. Gerçekten değişik tespitler var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.